Bir annenin evladının ölümünden daha acı ne var bu yeryüzünde?
Senden para bekleyen bir aşiret. Bul bakalım. Hadi bakalım. Ne işin var burada?
Tamam tamam tamam.
Ne işin var lan burada?
Devran ailesi için adalet sağlama yolunda büyük bir plan yapar. Ancak işler umduğu gibi gitmez. İskender'i eve getirmesi ailenin dengelerini alt üst eder ve herkesi zor bir duruma sokar. İskender'le oynamaya çalıştığı oyun beklenmedik sonuçlar doğurur ve Devran bu sefer onunla işbirliği yapmak zorunda kalır. İskender'in etkisiyle karşı karşıya kalan Devran, kendini her zamankinden daha savunmasız bir pozisyonda bulur. Bu sırada Gülce, Devran'ın bir kez daha İskender tarafından yıkılmasına izin vermemek için harekete geçer ve Aysel'in karşısına dikilir. Ancak bu yüzleşme Gülce'nin eski yaralarını yeniden açar ve geçmiş travmalarıyla başa çıkmak zorunda kalır. Gülce'nin iç dünyasında yaşadığı bu fırtına onu daha da kararlı hale getirir. Esme, Gülce'yi toparlamaya çalışırken bir yandan da Devran'ı sert uyarır. Bu sefer işlerin daha da kötüye gitmemesi için Devran'ın dikkatli olması gerektiğini vurgular. Devran ise başladığı işi bitirmek için İskender'e güvenmek zorunda kalır. Ancak bu güven ilişkisi Devran için büyük bir risk barındırır. İskender bu güveni kendi lehine çevirerek Devran'dan intikam almak için kullanır. İskender'in planları her ne kadar acımasız olsa da Devran'ın elinde çok az seçenek kalmıştır. Devran, İskender'in oyununa gelmemek için çabalarken işleri daha da karmaşık hale getiren bir gelişme yaşanır. Bu sefer İskender'i durdurmaya çalışan kişi hiç beklenmedik biri olur. Kimsenin tahmin edemeyeceği bu karakter olayların seyrini tamamen değiştirecek bir hamle yapar ve İskender'in planlarını alt üst eder. İskender'in bu sert hamlesine karşı gelen bu kişi tüm dengeleri değiştirerek herkesi şaşkına çevirir. İskender ile Devran arasındaki mücadele artık daha da tehlikeli bir hal alır ve kimin galip geleceği büyük bir merak konusudur. Devran hem ailesini hem de kendini korumak için yeni stratejiler geliştirmek zorunda kalırken, Gülce'nin geçmiş travmalarıyla yüzleşmesi ve İskender'in intikam dolu planları diziyi izleyiciler için daha da heyecanlı bir hale getirir. Bu gerilim dolu süreçte herkesin çıkarları birbirine karışır ve sonucun ne olacağı büyük bir soru işareti olarak kalır.